Miniş nasılsın? Memur Sen Miniş videosu çekiyoruz. Bu Miniş bizim en sevdiğimiz kedi. Memur Sen'in kedisi. Biraz Miniş'i anlatır mısın Elif?
Onlar da oturur.
Bunun adı ne Meryem?
Kara.
Kara.
Kara diyorum.
Biz bu Miniş çok... Miniş gel bir görelim seni.
Durun. Heh. Ya baba sen dur, o da dursun.
Ha. Oo, oyun oynuyorlar. Dur dur dur, oyun oynuyorlar.
Hamile de vuran böyle.
Miniş bak bakayım.
Bunun cezası çok büyüktür.
Miniş. Miniş.
Bunun cezası büyük.
Memur.
Hamileye nasıl vurur?
Hoşça kal Miniş. Hoşça kal.
Hoşça kal Miniş.